Alkışlar sizlere gelsin. Harikasınız.
Nilüfer Caner Yüz Yaş Evi, üyelerine uzun süredir sosyal aktiviteler, etkinlikler ile birlikte dostluğu ve arkadaşlığı sohbet ve muhabbetle pekiştirme imkanı sağlamış olup, özellikle yalnız yaşayan, imkanı olmayan üyelerimiz güzel ve mutlu bir arkadaşlık ortamında yer edinmişlerdir. Bizi bu imkanlarla buluşturan, ayrıca Muğla doğasını bozmadan, geçmişi de koruyarak nezih, huzurlu, rahat bir şehir olması için yıllardır çaba ve emek gösteren Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Osman Gürün ve tüm emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Maalesef insan ömrünün kaçınılmaz sonu. Ömür dediğiniz şey bir nefes. En kısa nefesi en uzun hale getirmenin yolu çağdaşlıktan geçiyor. Büyükşehir Belediyesi çağdaş belediyeciliğin en güzel örneklerinden birini göstererek yüz yaş evi e, adı altında insanların, yaşlıların, yani bizlerin bir araya gelip yeniden hayata merhaba diyebilme şansını yakalamamıza sebep olmuştur. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Çok sağ olsunlar.
Bir toplum gerçekten eğer yaşlılarına yeteri kadar önem veriyorsa, geçmişinin emektarlarına ve onların birikimine kulak veriyorsa, o zaman geleceğiyle ilgili büyük bir endişesi yoktur demektir. Türk aile hayatında anne baba, anneanne, babaanne, nine hala ailenin içinde bir faktör olarak torunlarıyla sohbet edebiliyor, halleşebiliyor ve torunlar da dedelerine, ninelerine naz yapabiliyor. Ama bu arada dedenin, ninenin birikimleri, hatıraları, geçmişte yaşanmışlıklar, iyi ve kötü günler de, toruna aktarılıyor. Ve gerçekten ülke olarak vatanına sahip çıkmanın bir ögesi bu. Yani çocuk Öncelikle kendi ailesinin geçmişini, iyi ve kötü günlerini öğreniyor, ondan bir şeyler çıkarıyor. Yapılmış hataları bir daha yapmamaya ve güzel şeylerin daha da güzellerini yaratmaya çalışıyor. Onun için aile, büyükler çok önemli. Bizim geleceğe güvenle bakabilmemiz, geçmiş tecrübeleri gençlere aktarabilmemiz ve hep birlikte aile olmak, hemşeri olmak ve millet olmamız için birbirimize sarılmamız lazım. Birbirimizi kucaklamamız lazım. Kavga, gürültü, çatışmayı bir yana bırakarak sevgiyi büyütmemiz lazım. Emeklilerin, yaşlıların şu anda çekmekte olduğu sıkıntıları biliyoruz. Onları da aşıp mutlu, müreffeh, güler yüzlü, birbirini seven, birbirine güvenen bir toplumla yine Mustafa Kemal Atatürk'ün bize gösterdiği muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkabiliriz, çıkmalıyız.
Sayın Başkanımın da bize verdiği yüz yaş evi Fethiye'ye hediye ettiği için ayrıca kendisine çok teşekkür ederim. Ayrıca şu yüz yaş evi benim ailemi kaybettikten sonra bin bir tane ailem oldu başka. Hepsi de benim bir biricik ailem değil. Bunu kabul edin bana. Ben de bu e, yapmış olduğum hediyeyi Osman Başkanıma hediye ediyorum.
Ölü Deniz'i ayağınıza getirdi. Çok teşekkür ediyorum.
Dünyadaki en zengin kişi olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya birlik olsa, uzansak.